Kıpır kıpır.
Gerçekten renkleri çok güzel. Çek bak şu maviyi çekelim.
Bir suyun.
O da seni çıkaramadı muhtemelen.
Evet, izmaritçiler. İzmaritçiler buraya.
Ne kadar kocaman.
Maviş maviş. Mavişler. Geliyor. İzmaritçiler. İzmaritçiler. Gel bakalım. Senle dolanmışız. Ne yapacağız?
Aa, özür. Beni de çek, seni de çek. Çekeyim mi, ne yapayım?
He? Bak. 3 oldu.
Hadi bakalım.
4 mü? 5 mi? Geliyor. İzmaritçiler.
Vay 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 vay.
İzmaritçiler. Üzüm salkımı, üzüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir voltada 7 izmarit. Büyüklüğe bakar mısın?
Hangi birine bakalım aşkım?
İzmaritçiler.
Bana ne o kadar büyük?
Maviş. Yelelere bak, yelelere.
Bakalım balığımızı yakından inceleyelim.
Of of, aşağıya bak.
Geliyorum.
İkili geldi bu sefer, olsun.
Olsun bizim.
İzmaritler.
Vay. Vay. Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Ne kadar büyükler.
Çok büyüdü ya izmaritler.
Evet, çok büyükler.
4-5 tane geliyor. Dipten 3 metre yukarıda. Tam dibe dayamayacağım. Özel çapallerim var. Kendim yapıyorum.
Neyden nasıl?
Kaz Dağları'ndan, kazlardan. Hemen şöyle. Ey maşallah, ey maşallah üzüm salkımı. Of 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 of, daha geliyor ya.
Of yani.
Şöyle.
Vay be, vay. Dur bu anını da ölümsüzleştirelim, bekle.
İzmaritler geliyor, izmaritler. İzmaritler geliyor, izmaritler.
Vay. <laughs>
Ey maşallah maşallah.
Maşallah.
Hop düştü biri. Onda on mu be?
Gerçekten.
Durduk durduk ama turnayı da gözünden vurduk.
Çok yaramaz bunlar.
Ha?
Çok hareketliler. <laughs>
Üzüm salkımı.
Hakan'ın mutluluğu gözünden anlaşılıyor. Çok mutlu.
Geliyor geliyor. Gelene bak gelene. Hoppa.
Vay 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 vay. Vay.
Atalım şöyle. Hoppa. Kıpır kıpır çok oynuyorlar.
Boşa mı gidiyor?
Ha, bir tane daha var şurada.
O kadar çok konuşuyoruz.
Birazcık derinlik olarak bir 2-3 metre oynadı balık. Ama önemli değil, benden kaçmaz. Hakan Kaptan'dan kaçmaz.
Çekiyor musun yavaş yavaş?
Evet evet, geliyor. Ufaktan gelmeye başladı. Hadi bakalım.
Söylemiyorsun bunları takipçilerine.
Şu anda 2 tane var iğnede. 3 oldu. Evet, 4 oldu.
Ben sırrını paylaşayım. Aldıkça ilerletiyor.
5.
Aldıkça çeviriyor.
Evet. Öyle inceliklerimiz var tabii. Her şey de söylenmez. Evet, 6. 7 tane geliyor diye düşünüyorum tabii. 6 da olabilir.
Bekle. Denizden gelişini çekeceğim. Bir dakika. Acele etme.
Evet.
Acele etme.
Geliyorlar, geliyorlar. Gelenler var.
Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Sizin sürü burada zaten. Yabancılık çekmezsiniz.
Bugün korona için stok yapmaya geldik. Balıkçının stoğu da izmarit. Bugün Emine Özkan'ın şansına denizden bereket yağıyor.
Evet.